Aç aslanların önüne bırakılan peygamber Danyal aleyhisselam. Babil İmparatoru Buhtunnasr gördüğü ancak hatırlamadığı rüyasını yorumlayabilecek birisini arıyordu. Haberi alan Danyal aleyhisselam o sırada zindandaydı ve askerlere rüyayı yorumlayabileceğini söyleyerek Buhtunnasr'ın huzuruna getirildi. Hazreti Danyal krala rüyasını anlatınca kralın kendisi de rüyasını hatırlamaya başlamıştı. Kral, "Bu bildiklerini sana bildiren ne yüce bir varlıktır." dedi. Kralın putlardan başka bir ilaha yöneldiğini gören yardımcıları Buhtunnasr'ı kandırarak Danyal aleyhisselamı insan boyunu aşan büyük bir ateşe attırdı. Ancak ateş onu ne yaktı ne de zarar verdi. Kral bunun üzerine Danyal aleyhisselamı günlerce aç kalan aslanların arasına bıraktı. Ancak aslanlar Hazreti Danyal'ın etrafında dönüyor, ona sürtünüyor ve seviyorlardı. Kral yardımcılarına, "Görmüyor musunuz? Rabbi onu nasıl da koruyor." dedi. İmparatorun saygısını kazanan Danyal aleyhisselam bir sürede Tarsus'ta yaşadıktan sonra hayata veda etti.